Tamam başladı. Başla.
<laughs> Kart kardeşim ne güzel bir gün. Patron, uçağın otomatik pilotu var. Yağmur dışarıda yağıyor. Çok kötü bir şey olacak mı? Uçakta T N T alarmı da var. Yere inene kadar böyle kalacağız sanırım. Ben bir kopilotta endişem var. Hemen bakacağım.
Merhaba abi.
<gasps> Kopilot! Ko- otomatik pilot, ne yapacağız? Beni dinleyin. Beni dinleyin. Uçak az sonra patlatılacak. Tekrar diyorum. Siz tarafından patlatın. O uçak lanetle. Patlatmazsanız işiniz bitecektir. Tekrar diyorum. Aman ana kardeşim, hemen şu torcu almalıyım.
Aldım.
Miras işi şakaya gelmez kızım.
Aldım.
Hadi valla.
Mis hemen.
Aman yavrum, öldük öldük dirildik valla.
Koy koy.
Ya tamam, tek parçayım işte.
Hadi. Hadi koyulmuyor.
T R T'nin üstüne koyulmaz.
Biraz daha geç kalırsam halde değil ama Tibet Bey doğrayacak beni. Geç kalırsa.
Hadi.
Koyduk mu abi?
Kaç.
Geciktiriyoruz seni öyle mi?
Aç kapıyı.
Geldiğinden beri
Hayır.
Öldün mü lan?
Hayır olamaz, öldük. Ne oldu?
Abi.
Ne oldu kardeşim?
Uçak uçtu.
Uçağın parçaları. <gasps> Uçağın yarısı kopmuş gibi.
Aynen, uçak parçası parçalanmış.
Şimdi ne yapacağız? Hem yaralıyız. Hem de kötü yaralandık.
Ya arkaya doğru gidelim.
Hey, bir helikopter gördüm.
Benim ka gel kardeşim abi.
Bir helikopter gördüm. Hemen gitmeliyiz.
Ee, ben suya düştükten ölmedim. <laughs>
Ve yaralanmadı.
Abi bir tane T R T var bizde.
Şurası lavlı. Ah!
Ay özür.
Eşek!
<laughs>
Ah! Yapmayacağım. Ah.
Abi düşme suya.
Sanırım azıcık iyileştim. Yürüyebilirim oraya kadar. Ah! Uh! Koştuğumda çok acıyor. Bir jip. Odun. Hı. Peki. Dur. Ha, hadi be. Ha. Mede mede orada birisi var bak. Şu anda gördüğünüz gibi çocuklar. Burası lanetli bir şehir. Eğer fazla on yedi saat içinde burası da bombalanacak. Tekrardan bombalanacak. Hı, olamaz. Heli bu helikopter için bir tane
Bora helikopterde kaldık abi.
Bu helikopterin motoru çalışmıyor. Onun için bir tane motor var. Ama o, o T N T. O T N T olmazsa çalışmaz. Peki uçak T N T'li.
T R T yolunda.
T N T'li. Bozuk. Ona benzin lazım. En bütün benzinlikler çalışmıyor. C, D, P. Tek C ile B çalışıyor. T ile B çalışıyor. Yanlış söylemişim. Üzgünüm. Hemen oraya gitmelisiniz. Oradan benzin alıp bunu doldurup hemen gelmelisiniz. Acil. Duydun kardeşim. Dur biraz. Hayır.
Aha, yani sağ salim işi varmış.
Kapı.
Çocuklar.
Tamam.
Kapat.
Aman tanrım.
Tamam.
Ay özür abi.
Bir araç.
Abi kapat.
Dur biraz. Bu bataklığa saplanmış.
Ah.
Açabilecek miyim kardeşim?
Evet.
Aa batıyor.
Bir de bunun şeyi var.
Açıldı. Gel kardeşim. Araca binelim.
Ömer yazıyor hile.
Arkada demir kapı var.
Gördüm.
Ama ben hile almamıştım ya. Niye?
Hadi. Aha çalıştı. Kardeşim. Kardeşim çalıştı. Hadi gidelim buradan. Aa, bir saniye. Bunun benzini çok az. Bir benzinlik istasyonu bulmalıyız.
Benim benim tabii.